Vali, hoş geldiniz yayınımıza diyeceğim ama ne yazık ki memleketimizin birçok noktasında yangın var. Bir yangın haberi de Artvin'den geldi. Bir tüp patlaması, bir evdeki tüp patlaması olduğu belirtiliyor ve otuz hanenin olduğu belirtiliyor o bölgede. Neler aktaracaksınız Sayın Vali?
Ben iyi günler diliyorum, hayırlı yayınlar. Ee, Yusufeli ilçemiz Güncüler e, köyü Dargit Mezrası e, yangının çıktığı e, bölge. E, on beş civarında evimiz var burada. E, bir e, vatandaşın, tabii ki bu ilk bilgi olduğu için bunu kesinleştiremiyoruz e, sebebi konusunda. E, on beş civarında ev var burada. E, dört beş ev yanmaya başladı ama tabii ahşap olduğu için bir de burada evler iç içe olmasından dolayı diğer yerlere de sıçraması muhtemel. Ekiplerimizi sevk ettik. AFAD, orman ekiplerimiz, itfaiye, jandarma ekiplerimiz olay yerine hareket ettiler. Şu saati itibariyle müdahale başladı. Vatandaşlar da tedbirli şekilde müdahale ediyorlar yerinde. Tabii yayla olmasından dolayı müdahalede zorluk var. Ee, kısmen ormanlık da alan. Ee, dolayısıyla e, bunu da e, dikkate alarak bir müdahale gerçekleştiriyoruz. Bir can kaybımız yok. İnşallah tedbirle e, müdahale edeceğiz. Bir can kaybı olmadan kontrol altına alacağız inşallah.
Sayın Vali, siz bölgeyi anlatırken biz de ekranlarımıza bölgeden ilk gelen görüntüleri, haber merkezimize ulaşan görüntüleri getirdik.
Evet.
Şimdi şöyle bir baktığımızda Karadeniz'i zaten biliyorsunuz, biliyoruz. Yaylalı, yayla olduğunu söylediniz. O arazinin de zorlu bir arazi olduğunu gözlemliyoruz.
Doğru.
Hem zorlu bir arazi, hem ağaçlarla kaplı, hem de evlerin hepsi yan yana ve ahşap. Ee, tabloyu bir kez daha aktarabilir misiniz bize? Çünkü gerçekten zorlu bir durum var bölgede.
Yani oradaki sıkıntımız bizim tabii ki e, bazen avantajlı tarafı da var. E, mahallenin ön tarafından dere geçiyor. Karşı tarafa e, sıçrama anlamında e, en azından bir riskimiz yok. E, mahallenin arka kısmında ormanlık, e, kısmi ağaçlık bölge var. E, dolayısıyla burada bir riskimiz var. E, tabii ki yol yok. E, araç yolu çok e, şey olmadı. Var da çok sınırlı. Dolayısıyla oradan e, bir sıkıntı var ama e, onu aşabileceğiz. Biz aşarız onu bir şekilde inşallah, e, açarak yol müdahale edeceğiz oraya.
Artvin Valisi Yılmaz Doruk, biz de sizlere bir kez daha geçmiş olsun diliyoruz. En azından sevindiren belki de bir tablo, havanın çok yoğun sıcak olmaması, bir de Karadeniz'deki nem oranının biraz daha Akdeniz ve Ege'ye göre yüksek olması diyelim. Ee, Sayın Vali, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı bölgeye dair?
Ben çok teşekkür ediyorum. E, Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim.